Arkadaşlar, çok istek üzerine günlüğümü gösteriyorum size. Şöyle bir tane günlüğüm var. Hep Şüheda'yla olan anılarımı yazdım fakat. Hep Şüheda'yla olan anılarım. En başından başlıyorum ben bu kitabı. 16 Nisan'da başlamışım. 16 Nisan'da. Şimdi bunun neyle ilgili olduğunu anlatıyorum. Birkaç gün önce Deniz'le ilgili falan da var. Birkaç gün önce Şüheda bana Deniz'le oturmak istediğini söyledi. Hala çok üzgünüm. Çünkü ya beni sevmiyorsa bu aralarda bana bir pek ilgi sanırım. Biliyorum birileri aramızı bozmaya çalışıyor. Şüheda bunu yazmıştı. Ve bu çok tatlı. Şimdi sonra ben ne zaman yazmışım? 19 Nisan'da. Sevgili günlük Şüheda bana Roblox'ta benimle oynayacaktı. Ama arkadaşı geldi. Bana laf attı, üzdü beni. O sırada Brookhaven oynuyorlardı ve beni görmezden <clears throat> geldi. Kimse benim yerimde olmak istemezdi. Bir dahakine görüşürüz günlüğüm yapmıştım. Buraya da böyle bir resim çizmişti. Ama barıştık. Ama hala kırgınım. Bugün okulda matematik dersi işliyorduk.
Ben açamadım.
Şüheda benden cetvel tam verirken Deniz'e söyledi.
Ben şimdi
Deniz onun cetvelini aldı. Çok üzüldüm. Sonra bana yarın hediye getireceğini söyledi ve barıştık. Çok tatlı. Şu yıldızı ben çizdim bu arada. Evet. Bunu 25 Nisan'da yazmışım tam. Ha, 29 Nisan. Yani doğum günüm. Sevgili günlük. Bugün Şüheda bana bunu verdi. Hiçbir şey yazmıyor. Sadece sakla yazıyor. Anlamını çözemedim. Bu şey bu arada. Büyütmek için kullanıyorlar ya. Bir şey bu. Saklar bana böyle bir kağıt verdi. Hala saklıyorum. Kanki. Kanki bu videoyu gör. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Abi şu kalplerin tatlılığı şaka mı? Şaka. Şaka. Evet, buraya bir yıldız çizmiştim.
Oha.
Evet, benim günlüğüm bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay. Like atmayı unutmayın.